Merhaba arkadaşlar. Daha bağıracak mıydın? Evet arkadaşlar. Bugün sarı günü yaptık. Hazır mısın İdil?
Bizim yengemiz her gün yaparız.
Evet. Bir şey düştü.
Biz de sayı.
Ne yaptın Ceylin? Allah. Yok bir şey olmaz anneciğim. Ya bir dakika. Tamam. Şimdi hazır mısın İdil'ciğim? Evet, bugün sarı gün arkadaşlar. İdil'in odasından sarı eşyaları, oyuncakları, kıyafetleri artık ne bulursak yine bu arabaya toplayacağız.
Anne, benim odamdaki varsa belki.
Evet, odasındaki mağaza diyecektim. Ya Ceylin robotu çalıştırdın. Allah, şimdi kapı açıldı. Kapı açıldı ve saldırı başladı. Bence kapat çabuk, kapat kapat. Kapat kızım yavaşça.
Anne sen şunu oraya.
Tamam tamam. Önce Ceylin'i alalım buraya. Ceylin. Ceylin. <laughs> Ceylin bir gelir misin? Gel kızım. Gel. Gel. Gel kızım. Dur ona başka bir şey verelim İdil. İdil bu sarı olur mu? Ah buldum. Dur elbise takıldı. Alsana. Sen bir dakika al bunu. Olur mu?
Olmaz. Bak.
Pembe.
Pembe sayı.
Aa. Aa oraya şurada oyuncak var. Allah. <clears throat> Şunu alayım. Ceylin. Ceylin al kızım.
Bakın ne buldum.
Ah, aha da buldum. At arabaya kızım. Ay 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 yavaş. Bu olur mu İdil?
Olmaz anne. Bu çok.
Evet, hepsi kırmızı. Aa buldum. İşte bu araba. Şey, telefon. Bence olur.
O da çok.
Ama her yeri sarı.
Tamam.
Bence olur. İkinci eşyamızı da bulduk. Evet, İdil dolabını bozuyor. Ceylin ne yapacağız?
Bir şey olmaz.
Acele etmen gerekiyor.
Anne şu sarıyı vereyim misin?
Yok o takım zaten, ona gerek yok.
Ya hayır.
İdil bir daha orayı bozmayalım. Zaten durmuyor ya. Ama o takım zaten. Bir de onun yerine geri koyması var. Tamam sen Ceylin'i oyala buraya çek, ben alayım onu.
Tamam.
Dur. Ceylin. Bak ablan seni çağırıyor bak.
Gel.
Gitmek istemiyor, ağlıyor. Nasıl yapacağız? Eline bir oyuncak gösterelim. Bir oyuncak. Ne var orada bakayım? Acaba bu sarı olur mu? Sonuçta olur. Sapsarı. Evet, üçüncü oyuncağımızı da bulduk. Şimdi dördüncüyü bulalım. Burada başka sarı bir şey yok bence. Değil mi arkadaşlar?
Evet. Anne şu, ay ben buna dokunamam.
Bence de.
Sen dokunabilirsin anne.
Kime neyi?
Şuna. Ay ben ayaz geçeyim pembeden.
Ay pembe alerjisi geçirilmiş. Aha Ceylin oyuncak bulmuş bence, boş ver. Hadi gel hemen aç dolabını. Ah dur dur. Şöyle. O yorganı geri sok bakayım içine. Arkadaşlar şuradaki sarıyı istiyor Ceylin. İdil. Ceylin diyecektim. Ama ben bu sarıyı Şuradan alırsam bozulacak dolabı. <laughs> Ah takım. Takımını bulduk. Tamamdır. Tamam, ben hallederim onu. Sen şimdi devam et. Ne yaptık? Bir tane sarı takım bulduk. Bir tane oyuncak bulduk. İki tane oyuncak bulduk. Bakalım başka neler var. Koy kızım yerine.
Anne, bir videomuzda devam daha etmemiştik.
Hangi videomuzda?
Çünkü Ceyhan onları boşaltmıştı.
Yo, biz bütün videomuza devam ettik, bitirdik. Yarım bırakmadık.
Hayır.
Şimdi sarı videoyu bitirmemiz gerek. Bir tane daha bulacağız. 4 parça oldu galiba. 1, 2, 3 mü?
Evet.
3 parça olmuş. Bırak onunla Ceylin oynasın. 3. Aa, kurbağa olur mu İdil? Kurbağaya bak bakalım. Sapsarı mı? Yeşil mi? Yok, yeşil o. Aa, olmaz. Ah, arabanın şeyi korunağı sapsarı. Olur, çıkart onu. Çıkar çıkar. Sarı çok bir şey yok, ona da bulamayacağız gibi. Bence onu çıkarmalısın. Sence? Koy kızım yatağa.
Ben de araba.
Hı. Araba olmaz. Sadece korunağını çıkaracağız.
Su, su, su.
Araba bildiğin rengarenk. Ama bak bu sapsarı. Şöyle koydum. 1, 2, 3, 4. Bir tane daha bulmamız gerek. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Şu arkadaki oyuncaklarda sarı bir kaydırak olacaktı. Sarıyı resmen ben buldum. Ay iyi yaşa. Sarı kız bak burada. Ben sana göstereyim ama bu da olmaz. Bu olur mu?
Anne, anne, hep hayır zaten şey ama sayı.
Sarı. Olur mu? Tamam, o zaman bulduk 5 tane. Göster bakalım. Çıkar bakalım içindekileri. Bir tane kaydırak. Şöyle. Bir tane telefon.
Elbise aymadık.
Ama yok ki sarı. Mayonez oyuncağı sarı. Ve İdil'in sarı takımı. Civciv takımı.
Aa, bak bak bak, bu da sayı.
Araba da sarı. Aa, şu da sarı. Şunu göstermeyi unuttuk.
Bir de bu.
Evet. Arabamızın korunağı 1, 2, 3, 4. Bu takımı sayarsak 5-6 oluyor hatta. Bence hallettik kanka. Sence?
Ay yetmedi.
İdil mutsuz. Neden? Ne? Ne istiyorsun? Ne?
Koyuyorsun.
O zaman gidelim sana sarı takımlar alalım. Anlaştık mı?
Hadi.
Hadi görüşürüz.
Şimdi ama yumurta yemeyeceğim.
Şimdi yumurta yok. Kahvaltı etmeden, AVM açılmadan biz gidiyoruz sarı takım almaya.
Evet.
<laughs> Allah'ım ya.
Ama
Tamam dedim.
Anne bak şaka yapmak yok.
Sen de mi bağırıyorsun?
Anne hadi videoyu kapatıyorsun.
Kapat bakalım, görüşürüz.
Şimdi onu ben soruyorum.
Görüşürüz arkadaşlar diye kapat bakalım.
Görüşürüz arkadaşlar.
Seviyor musun arkadaşlarını?
Seviyorum.
Öpücük de yolla. Böyle. Elinle. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.